Herkese merhabalar. Dünyanın en tehlikeli favelasının olduğu yere geldik. Yani Comuna 13'e. Kolombiya, Medellin.
Comuna site, welcome, hoş geldin.
Ve burası yolculuğumuzun başladığı yer. Girelim.
Normal şehir gibi.
Şu aradan tepeye kadar çıkıyor. Tehlikeli bölgeler tepede. Zaten yukarı çıktıkça fakirleşiyor. Ancak en güzel manzara da orada var. Şu aralardan devam. Buraya tur rehbersiz gitmeyin diyorlar. Ancak biz dinlemiyoruz insanları. <laughs> Tur rehbersiz gitmeye çalışıyoruz. Bildiğin favela şu an. Favela ara sokakları. Bakalım nasıl geçecek. Yani favela deyince akla bu geliyor. Kiremit, arada alçı. Alçı diyorum. Sıva. Böyle. Bak devlet çalışıyor.
Ulan zengin evi değil mi o?
Yeah. Buralar paralanmış kısmı. Durumları daha iyi yukarıya göre. Olay bu ya. İlk de böyle kötü, sonradan toparlıyorlar. Güzelleştiriyorlar yani. Ya aslında kötü demeyeyim. Buradaki evlerin geneli böyle kiremit, sıva, öyle basit. Bak abimiz ayarlıyor. Güzel bayağı, şu anlık bir tehlike yok. Evler böyle burada. Yani insanlar burada yaşıyor. Burada bir yaşam var yani. Öyle tehlikeli gibi duruyor ama çok da değil. Bölgede böyle otobüsler de var. Ve grafiti acayip yaygın. Seviyorlar. Zaten grafiti Medellin'de yaygın. Burada daha da bir yaygın. Ve efsane sanatkarlar. Çok iyi yapıyorlar bu işi. Aa.
Hola.
Bak böyle insanların evin içi de böyle bu şekilde. Aa. Şu abiler biraz şey, böyle ellerinde sakız gibi bir şey var. Onlar bir tedirgin ediyor ya. Böyle çok uyuşturucu kullanıyorlar yani kendilerinde değiller. Onlar geçince bir tırsıyorum. Ama kötü bir şey yapmıyorlar yani öyle geçip gidiyor. Kötü yani, korkunç duruyorlar sadece.
오지.
Wow. Kimisi parayı buluyor, evini yaptırıyor. Kimisi hala normal devam ediyor. Ama bak çoğunluk yaptırıyor bak. İlk defa böyle gördüm lan. İnsanlar yol üstündekiler evlerini yaptırıyor. Ha, şu kötü, şu iyi. Yani dış cephe böyle, içi yine aynı. Kiremit. Görüyorsunuz gayet özgürce, rahat bir şekilde yürüyebiliyoruz. Hani öyle rehbermiş, bodyguardmış, polis gelsin size eşlik etsinmiş, öyle bir şey yok. Bak burada da tamir var.
우와, nice. Evi yapıyor.
Wow. Todo directo, derecha.
Sí.
Izquierda.
Sí.
Izquierda.
Sí, gracias.
No, no, there is no connection.
No hay, no hay conexión.
I mean, connection no hay, no.
No hay.
Ah, solo arriba.
Oh, no hay.
Te vas por allá.
Ah, solo arriba.
Sí, hay connection. Pero here, the graffiti.
Mejor.
Ah, graffiti street
Ah, sí.
Every here.
is.
Primera acá, segunda acá.
Primero acá. En la esquina left, izquierda.
Sí, sí.
Muchas gracias, hasta luego.
Bueno.
Şey dedi, oradan gitmeyin dedi de önce buraya gidin sonra oraya dönersiniz dedi. Abimiz de ayakkabı yapıyor burada. Tatlı bir yer ya buraya, insanlar çok cana yakın. Bakıyorduk nereye gitsek diye, adam direkt gelip önce oraya gidin dedi. Orası daha kolaydı. Yorulursunuz orada dedi. Bakalım gidiyoruz.
İnsanlar çok nazik. Şehirdekinden daha nazik, çok güzel.
Doğru. Sen internette meşhur. Buraya turist gelmesini bayağı istiyorlar. O yüzden çok kibarlar, çok nazikler böyle abi gibi. Bu arada polis araçları da çok fazla bak şu. Geziyorlar yani aralarında. Hala bir tehlikeliği var. Dün mesela sorduk bir abiye, şey dedi o da. Akşamları her yer tehlikeli dedi. Akşamları çıkmayın, gün içinde sıkıntı yok dedi. Orası çok turistik. Gidin dolanın dedi, bir şey olmaz. Bak bu abiler tur almış, görüyor musunuz? Şu abi tur rehberi. Ama gerek var mı desen yok. İnsanlar yürüyor böyle, gayet rahat burası. Burası da ana meydan. Herkesin takıldığı yer burası böyle. Yukarıya doğru böyle çıkıyor şey. Favela bölgesi. Bak bunlar meşhur. Görüyor musun? Sanat ya. Çok güzel. Şeyi yanaklarına şehir çizmiş. Böyle yukarıya doğru çıkıyor. İnsanlar yaşıyor buralarda. Oha. Evleri görüyor musunuz? Şimdi buranın olayı geçmişte Escobar buraya gelip insanlara para saçmış. Yani bayağı bildiğin herkese para saçıyormuş. Ve diyormuş ki bana oy verin. Oy topluyormuş yani insanlardan. Politikaya girdiği için. Ondan öncesinde de buraya bayağı uyuşturucu aktarmış. Uyuşturucu satmış. Ve dünyanın en çok uyuşturucu üretimi değil de elinden geçen bölgesi burası sayılıyor. Yani buradan geçiyormuş. Diyor ki adam Amerika'ya giden uyuşturucunun %80'i buradan çıkıyordu. Escobar aracılığıyla geçip gidiyordu diyor. Böyle bağlı olunca işte Escobar'a bu insanlar ileride de yandaş oluyorlar, dost oluyorlar. Suçlar aralarda gizleniyor aynı Brezilya'daki gibi. Arriba. <laughs> Ahí sí. Oh, primera ahí, segunda graffiti. <laughs> Sí.
Aquí buena también. Buena.
Bueno.
Gracias.
Gracias. Böyle bak insanlar çok tatlı konuşuyorlar. <laughs> Valla. Yukarı iyi mi dedim, iyi iyi git diyor. <laughs> Bakalım kim bizi kesecek.
Oh, there's graffiti.
They also, yeah, they do. We can do go up to.
Yeah.
Aa. Oh. Normalde Brezilya'dayken girdiğimizde mesela çok tehlikeli, çekme etme falan diyorlardı. Niye? Çünkü silahlı adamlar gerçekten bekliyordu ve gördüm yani. Fakat burada öyle bir şey yok. Burada sadece insanlar bu şekilde yaşıyor.
Galiba Kolombiya'daki en güvenli bölgesi burası da.
<laughs> Olabilir.
Evet.
Zaten ben hep diyorum mesela geçen dün hatta Poblado'da 20 kişi falan böyle silahlı soygun yaptı. Altın çalmışlar 12-15 kilo falan. Bir sürü nakit para çalmışlar böyle insanlardan. Ve en güvenli dedikleri bölge burası.
Biz evi en zengin bölgesi sadece 2 kilometre.
Aynen, bizim ev oraya soygunun olduğu yere 2 kilometre uzaklıkta düşün. Böyle bir şey gerçekleşiyor. İnsanlar böyle 20 kişi geliyorlar ateş ede ede soyuyorlar. Fakat burada öyle bir şey yok. Ya ben hep diyordum hey ona zaten. Tehlikeli olursa adamlar biliyor yani paranın nerede olduğunu, nerenin soyulması gerektiğini. Oraya gidiyorlar. Şey bak.
Hola hola hola. Şimdilik sıkıntı yok gibi ya. Şimdilik de hiç yok gibi bence. Ekin. Burası ana cadde. Arabanın girdiği. Brezilya'daki favelada buralar da tehlikeliydi yani. Oh. Oğlum taş atıyor lan adam. <laughs> Come come eski. Gayet hoş. Bu arada benim yetiştiğim yer de İstanbul'da Şişli Feriköy. Favela gibi bir yerdi orası. <laughs> O yüzden tırstırmıyor pek.
This motorbike tomorrow though, so many robbery fast.
Aa.
<laughs> What do you think?
<laughs> Şey diyor, 20-30 tane motorlu araç soymuştu diyor şeyi. Acaba bunlar onlar mı diyor. Olabilir tabii, bilemiyoruz. Aa, very very nice. Böyle. Yol böyle yukarı doğru bayağı çıkıyor. Güzelliğe bak be. Yeah, bir şey değil mi? Çok güzel.
Yeah. Actually, even the kokusu also zengin bölgesi daha kötü ama burası da nobody using it. It's very nice.
Kokusu bile güzel diyor yani.
Yeah.
Ot bok kokmuyor onu diyor. Hola.
Hola.
YouTube. See my friend. Adios.
My friend.
Müzik de meşhur bak, duyuyorsunuz.
Also I didn't imagine medellin also like this.
Hola.
¿Será que te puedo hacer un truco?
¿Qué es eso? Sí, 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 sí. Por favor, sí.
Escoge una carta.
Una.
Escoge una carta, no me la muestres.
Sí.
Vela y no me la muestres, vela.
What this number? Put in back?
No tengo. ¿Esa es la tuya?
Wow, sí. <laughs>
¿Y en tu país solo manejan dólar?
No, US dollar no.
No.
Turkey lira.
Money voluntario. Money voluntario.
Ah, <laughs> they excuse money.
Ah. <laughs> Dos, dos. Está bien. Adios.
Gracias, amigo. Ay, gracias, amigo.
Ah. Adios. Nasıl çocuk sana bir numara yapacağım dedi, geldi sonra para istedi. <laughs> Verdim ya ikisine de 1 dolar 1 dolar.
Ama tatlı.
Tatlı çocuklardı aynen. Ben de yaptım, şoka girdi. <laughs> Göstermedim tabii nasıl yaptım. Böyle favelada hayat güzel. Ya burası Türk kahvesi gibi değil mi ya? Oha. Yeah, it's domino domino. Tamamen Türk kahvesi gibi oyun oynuyorlar. Güzelliğe bakar mısın ya? Bak şurada başlıyor. Burası turizm olaylarının geçtiği yer. Bu grafitiler burada başlıyor direkt. Bir şeyler satıyor insanlar. Böyle.
İnsanlar korkuyorum. Bu sebeple tour guide is very very necessary. Like a Brazil favela ama yok.
Ya. No. Ya o kadar korkunçmuş ki önceden insanları korkutmuşlar. O yüzden rehber gerekli olduğunu düşünüyorlar. Ama değil. Tam. Böyle gidiyor ama dediğim gibi bayağı turistikleşmiş artık. Yani her yerde bir şey satıyorlar. Hani tehlikeli diyeceğim değil. Ben daha çok tehlikeli duruyorum adamlara göre. Baksana daha tatlış tatlış abiler ya.
Bak bu yol tepeye doğru çıkıyor. Bak buralar asıl ara sokaklar yani yaşamın olduğu, insanların yaşadığı yerler. Ama köpek bizi havlayacak mı bakalım. Havlayacak gibi duruyor.
<laughs> 여기다.
Bak buraları da çizmişler ama turist buralara girmiyor. Neden? Tırsıyorlar. Çünkü turistler. Ogi
여기 tourist, 여기 gezgin,
o turisti, o <laughs> hayvan.
여기 hayvan.
Milletin evine gireceğim neredeyse.
Dünyanın en tehlikeli insan Hiç tehlikeli 여기 için.
<laughs> Dünyanın en tehlikeli insanı Ogi diyor. Tehlikeliyimdir. Ya buralarda da sanat var, art var. Bu bayağı çıkıyormuş ama ya. Abi bir şeyler satıyor. Ola. Buenas. İnsanlar. Bayağı iyi insanlar. Süper iyi. Very nice.
Şehir.
Abinin İspanyolcası bile şarkı gibi ya. Temiz İspanyolca. Abi şimdi olayı anlatıyorum. Olay bundan 20 hatta 2000'lerin başında 20 sene önce buraya polis tank giriyor, basıyor böyle bildiğin. Burayı polis basıyor tanklarla, bildiğin tepenin karşısına tank koyuyormuş askerler. Oradan vuruyormuş böyle buradaki insanları. Sebebi uyuşturucu olaylarını temizlemek. O dönemden sonra öyle bir savaş çıkıyor ki yaklaşık 30 kişi ölüyor. Böyle burada söylenen tabii, bilinen, bilinmeyen de vardır. 300 kişi yakalanıyor, kelepçeyle götürülüyor bildiğin. Böyle olunca buradaki suç işi de bitiyor. Tabii o dönem üstüne bir de Escobar hapse giriyor. Buradaki gücünü kaybediyor. Sonra öldürülüyor zaten 1993'te. Öyle olunca kayış iyice kopuyor. 2000'lere kadar biraz daha devam ediyor böyle buranın suç olayları. Ondan sonra askerin buraya girişiyle birlikte tamamen temizleniyor. Yani şu an burada hiçbir suç yok. Ara sokaklarda gez, silahlı abiler Brezilya'daki gibi yok. Temiz yani, rahat. Turistlerin gelip rahatça dolaşabildiği bir yer. Gelirseniz insanlara kanmayın, yok tur rehberi lazımmış bilmem neymiş. Bak yani aralarda giriyoruz dolaşıyoruz, kimse bir şey yapmıyor.
And bak burada.
Gayet güzel.
Very nice. They really graffiti really good.
Aynen. Allah. O rain ya. Yağmur başladı ya. Şansa bak. Burası bildiğin yürüyen merdiven abi. Favelanın içinde bir yürüyen merdiven. Ya buradan nasıl bir tehlike bekliyorsun? Şuraya bakar mısın? Adamlar buraya turist gelsin diye, insanlara kolaylık olsun diye yürüyen merdiven yapmışlar. How was it first time in favela?
That's very nice. I never feel relaxed in favela area. Ama burası da çok çok güvenli. Ben çok rahat hissediyorum.
Doğru. Benim de aynı. Kendi şu an evimmiş gibi yani. O kadar rahat.
Artistic. Oh, really nice.
Let's go up first, after when we come back let's go up.
And ella, señor, señora. Çok tatlı people değil mi?
Yeah. Böyle. Yani size aslında göstermek istediğim dünyanın en tehlikeli favelası denilen Comuna 13 aslında tehlikeli değil. Yani şu zamanda ama 1991'de mesela dünyanın en tehlikeli şehri. Abi yılda 8000 insan ölüyormuş ya yılda. Günde kaç demek bu? 25 insan falan ölüyormuş ya. Burada sadece bu şehirde. Öyle olunca dünyanın cinayet şehri diye geçiyor. Benim geçen videoda dediğim gibi geçen videolarda cinayet şehri. Tabii bu o zaman yaşanan ölümlerin %90'ı da bu bölgede oluyor. Yani Comuna 13'te.
Oh, very artistic. Gördün mü? And also burası da teleferico, they care favela people too much.
Yeah.
Çünkü teleferico da var, and escalator da var, and they don't feel tired to climb up and down.
Yeah.
Çok güzel.
Yani yürüyen merdivenin sebebi insanları rahat ettirmek. Çünkü bayağı gidiyor yani böyle tepeye doğru. Wow.
Wow, çok güzel.
Yeah. Very nice.
Wow.
Hey, bienvenido, bienvenido.
Hola. Corea del Sur.
Suiza. Vamos a invitar al show de los rappers. Listen rappers, hermano.
Hermano.
İnsanlar dediğim gibi seviyorlar. Yardımseverler, iyiler, güzeller.
Poquito.
Poquito.
Le puedo hacer un truco de magia. You magic trick, no problem.
Ah.
Ah, this is same tree.
<laughs> No.
No, gracias.
<laughs> Gracias.
Porque otro niños, yo, nosotros sí. I stare tree, it's good.
Bueno, bueno. Gracias.
Suerte.
Bak yine kağıt şeyi göstereyim diyor. Buradaki çocukların işi demek ki bu. Bu adam dans ediyor. Sanat yaygın burada. Magic trick. Magic trick.
Yeah.
Cuánto cuesta?
This voluntario.
Gracias. No. Bak hepsi yapıyor bak şunlar da yapıyor. Çok iyi ya. Bak tamamen turistik ya. Ve manzara var ya. Manzara efsane be.
If somebody asks me in Medellin which part is the most beautiful part, I gotta say Comuna 13.
Zaten şu favelaların manzarası bitiriyor bizi ya. Hep böyle fakirler de yukarı gidiyorlar. Yukarıda yaşıyorlar. Ancak manzarayı da görüyorlar.
Çok iyi. Manzaraya baksana, sağlı sollu ya. Müzik çok fazla. Her yerde var müzik. Bangır bangır. Seviyorlar o işi ya. Şu yolda yol boyunca böyle gidiyor. Satıcılar var bak. Oraya kadar gidiyor bu yol böyle.
I like their art.
Hava da müthiş ya. Tam böyle sıcak, hafif yağmur. Süper.
Aslında when people think about the favela, they are thinking only there is crime and dangerous things. But Brazil favela da aynı. There is hayat da var and mutlu insanlar da var.
Bu arada acayip siyahi çocuk var. Ya bilmiyorum sebebini. Bak buradaki resimlerde bile hep böyle siyahi abiler, ablalar var. Yani ben burada yaşadıklarını bilmiyordum. Pek şehir içinde gözükmüyor aslında.
Oh, yeah.
Si, annyeonghaseyo.
Sí.
<laughs>
안녕하세요.
De freestyle, freestyle. El hip hop para Corea.
Ah, sí, hermano.
Aa.
Es coreano.
Pa' Corea, pa' Corea con mucho amor.
Burası like a hip hop and also dancing style also çok çok siyah insan kültür.
Meslek haline dönmüş turistlerden para kazanma amaçlı.
Evet. He want to do the freestyle rapping.
Yani güzel ama.
Evet, güzel.
Yani başka çare bırakmıyorlar tabii. Söyledikleri hani neden durum burada böyle? Diyorlar ki devlet bizi itti, öteledi tepelere. Bizi şehirde istemedi. Hepimizi böyle yukarılara, favelalara yolladı diyorlar. Ardından hani tabii o dönemler su yok, elektrik yok, yiyecek yok, iş yok. Bu insanlar böyle burada çaresizce yaşıyorlar. Sonra ne oluyor? Durumu Escobar fark ediyor. Diyor ki ben bu adamları değerlendirebilirim. Nüfus var diyor. Ve yardımı yapıyor. Tabii yardım yapılmış hal böyle değil ama gerçi böyle sayılabilir. Bu evler de yokmuş. Bildiğim böyle çardak gibi yerlerde yaşıyorlarmış. Bu kiremit evlerden 4000 tane yaptırmış adam. 4000 he make, no?
I heard it.
15.000 pardon. Bölgesinden bölgesine. Kimi bölge 4000, kimi bölge 15.000. Yani bu favela evlerini aslında Escobar yaptırmış. Yani o bile yokmuş. İnsanlar böyle çadırlarda yaşıyorlarmış. Mülteci gibi. Durum bayağı kötüymüş. Yani şu anda süper değil ama hiç değilse yaşayabiliyorlar. Yani şu anda bile aslında para kazanmalarının sebebi Escobar. Yani uyuşturucu olayları, burada çıkan savaş, suçlar falan hep ona dayanıyor. Sonucu da turistin buraya gelmesi. Yine de para kazanmaları devam etmesi. Zaten bu sebeple bir yönden de uyuşturucu işini bırakıyorlar. Çünkü artık turist üzerinden para kazanmaya başlıyorlar. Tabii herkes değil, bir kesimi. Baya güzel ama ya. Havası şeyi, burası, manzara. Yani burada yaşamak bir şey değil mi? Birazcık böyle paran olsa şu evleri biraz güzelleştirsem burası efsane bir yer. Aa. Oh. <laughs>
You almost lost the ball.
Çocukların toplarını kurtardım bak. Hey onda diyor ki gitme. Demek ki burada olmanın bir sebebi varmış. Adamın topu gitse aşağı uçtu.
You saved the ball. Here for people very dangerous. So high possibility.
Yeah.
Oh!
Aa git. <laughs> Attı aşağı lan.
Gitti.
Orada ama. Gelip koşup alacaklar. Hola.
Huh?
Money for la soda?
Kapasade?
Money for la soda?
Bir şeyler diyor yanında.
Money for la soda?
Ah, he said money.
Aa.
Ah.
La soda.
Ah, para soda.
Soda.
You want? ¿Cuánto cuesta?
2000.
2000. Oh, price is very honest.
Alright, she's so cute.
Okay. Agua con gas? Coca-Cola. Corea del Sur.
Bien.
Corea.
Turquía.
Turquía. Sí, Turquía. ¿Cómo se llama?
Melanie.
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 Melanie. Ah, Melanie.
Melanie, solo tengo ese.
¿Está bien?
Está bien?
Gracias.
<laughs> Gracias.
Chao.
Çocuk tatlı ya.
But his face had problem.
Aa, dövmüşler çocuğu galiba, öyle bir durumu vardı. Çok güzel bir kızdı ama. Şey diyecektim. Abi burada söyledikleri şey uyuşturucunun merkeziymiş önceden. Ancak şu anda eğer uyuşturucu almak istiyorsan, böyle bir ticaret yapmak istiyorsan veya gelip burada satın alıp kullanmak istiyorsan kesinlikle burası yeri değil diyorlar. Ve bizim de kokladığımız, hissettiğimiz burada ot kokusu gelmiyor. Yani şöyle bir yürüdük. Hiç kimsenin cugara yaktığını, ot çektiğini görmedik.
Evet, bütün Kolombiya'daki çok çok kokusu var ama sadece bu bölgesi kokusu yok.
Ha, doğru. Kolombiya'da bulmak çok kolay. Yani cadde, sokakta yürü, direkt alırsın kokuyu.
Evet.
Ancak burada öyle bir şey yok. Yani şurayı çok iyi yapmışlar ya çocuklar için. Oynuyorlar bak orada. Baya güzel.
Oh, very nice.
Buraya da helikopter diyorlar. Helikopter pisti miymiş önceden bilmiyorum. Burayı turistik bir hale geçirmişler. Bak her harfinde 1970-1980, 80-90, feryat figan yani. O dönem en kötü dönem. Sonra bir dönem gerillalar yönetmiş burayı. 1990-2002. Sonra işte dediğim 2000-2002 zamanı askerler gelmiş. Bayağı dalmış. Asker yönetimine geçmiş sonra. 16 Ekim 2002'de de özgürlüğüne kavuşmuş favelamız. Sonra biraz yapılanma falan, birkaç abi yardımcı olmuş herhalde. Ondan sonra devlet yönetiminde hip hop hip hop takılıyorlar. Comuna 13'ün hikayesi böyle. İnsanları da böyle vurmuşlar bak. Görüyorsunuz. Yeah.
Segunda estación para que tomemos aire. Sí, por favor.
Bak şunun anlamını da öğrendim. Ya böyle maçta falan kaybedince, baskette falan özellikle böyle insanların ayakkabısını tepeye asıyorlar kaybedenin. Wow.
우와.
Latin Amerika'da çocuklar böyle eğleniyor bisikletle. Sürekli kaldıra kaldıra gidiyorlar. Burası da bir başka sanat sokağı. Ancak çok yüksek. Çıkılmaz. O yüzden vazgeçiyoruz. Adam ölüyor baksana, yolun yarısında orada bir abi var, ölüyor.
How he cry?
<laughs> I don't know.
Çok yüksek.
Güzel yapmışlar da. Yorulduk ya, gidelim. Doggy gonna...
Okay, I feel scared from you.
Doggy
Okay.
Doggy. She tried to catch doggy.
Se llama Canela. Oh.
Wow, mucho gusto.
I think Canela is a very famous dog name. I know another Canela too. His color is Canela.
Yeah. This color.
Yeah. Every this color dog name is Canela.
Panele color. <laughs> Abla tepikliyor köpeği eve girsin diye. Canella'nın hayatı kötü gidiyor. Du.
Canela'nın hayat zor.
Böyle favela videomuzun sonuna geldik. Comuna 13 güzeldi. Belki de Kolombiya'nın en güzel manzaralarından biri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.